Fisun.
Buyurun baba.
Kızım gel yukarı da biraz konuşalım ha.
Hmm, güzel kızlarım benim. Dinleyin beni şimdi. Büyükler de bazen yanlışlıklar yapar. Ama yanlış yaptılar diye
Babam ne yaptı babaanne?
annenizle bozuştu biraz. Anne baba arasında olur bazen böyle şeyler.
Niye ama annemle niye bozuştular babaanne?
Çocukların her şeyi bilmesine lüzum yok kızım. Ama üzülmeyin, düzelecek.
Ben babamı çok özledim babaanne.
Hı.
Telefon da kapalı.
Kızım arar, arar sizi, merak etmeyin.
Arar mı?
Arar tabii. Babanız da sizi özlemedi mi sanıyorsunuz? Ay, güzelim.
Nasıl dayanacağım bilmiyorum baba. Ali Kemal dünyayı başıma yıktı. Bittik biz.
Neden bitiyormuşsunuz? O bitti asıl.
Utanıyorum baba. Benim başıma dünyada gelmez dediğim şey başıma geldi. Çocuklarımın babası başka bir kadınla.
Fisun, kızım dinle beni. Sen benim gelinim değil kızımsın. Bu ocak senin ocağın. Bu ev senin evin. Bu evi bir an bile kendi evin değil de kayınpederinin evi gibi düşünürsen beni incitmiş olursun. Bunu bil iyice.
Biliyorum baba. Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Gelelim Ali Kemal'e. Bunu onun yanına bırakacağımı zannetme. Hadise çok taze daha. Doğru iş yapalım derken yanlış iş yapmayalım. Ali Kemal'in banka hesaplarını kapattım. Kredi kartlarını iptal ettirdim. Şirketteki imza yetkisini kaldırdım. Yokluk şeytanı bile kovuğundan çıkarır. Parasız kalınca burnu sürtecek. Paşa paşa evine dönecek ve senin ayaklarına kapanacak. Göreceksin. Eğer ben de senin babansam bana güven, inan.
Güveniyorum baba. Güveniyorum da çok gücüme gidiyor.
Gitmesin, gitmesin. Başını dik tut.
Bak dinle dinle. Vakıf yararına düzenlenen organizasyonda Bin Yapı'nın ödüllü mimarı, oğlu da bir lösemi hastası olan Şehrazat Evliyaoğlu müzayedeye katılanları güzelliğiyle büyüledi. Burhan Bey, Burhan Bey! Gel gel.
Bir sade kahve bana.
Tamam Burhan Bey.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Sizlerden mi bu kadın?
Hangi kadın?
Evliyaoğlu olduğunu görünce bir alakan vardır dedim ama isim benzerliği herhalde.
Değil.
Tanıyor musun yani?
Gelinim o benim.
Nasıl gelini? Ali Kemal'in hanımı mı?
Değil. Rahmetlinin eşi. Ahmet'in.
Yapma ya. Senin gelin ödüllü mimar mı?
Ne sandın Hüdayi Bey?
Maşallah. Ama lösemi hastası bir oğlu var diyor gazetede. Senin torun mu yoksa?
Torunum Kaan. Lösemiydi ama iyileşti çok şükür.
Ha, iyi.
Fisun sonra ararım dedi ama ses seda çıkmayınca merak ettim.
Ee,
Kötü bir şey yok inşallah.
yani var aslında Şehrazat.
Aman yapmayın. E daha da mı kötüleşti Fisun?
Yo yo. O senin dediğin doktor çok iyi geldi. Bayağı topladı kendini.
Bebek mi hasta yoksa?
Çok şükür herkesin sağlığı yerinde. De bizim Ali Kemal
Ee?
bir kadınla ilişkisi varmış. Evi terk etti.
Ne diyorsunuz siz? Nasıl yapar böyle bir şey? Üç tane çocuğu var. Yazık, günah.
Sorma kızım, hiç sorma. Fisun perişan oldu üzüntüden.
Çok üzüldüm.
Siz beni dinlemiyor musunuz ya? Size kaç kere patlıcanı kızartmadan pişirin dedim mi demedim mi? Eşek başı mıyım ben bu evde?
Burhan Bey öyle seviyor diye Fisun Hanım.
<laughs> Burhan Bey'e ayrı yemek pişirmek bu kadar zor mu geliyor Nimet Hanım? Ay bu evin hanımı sen misin ben miyim anlayamadım yani.
Ne oluyor kızım, ne bu kavga?
Yok anne yok. Benim hiç değerim yok bu evde.
O nasıl söz Fisun?
Öyle öyle. Kocam da beni terk etti ya. Hiç değerim kalmadı artık. Hizmetçilerim bile yüzüme bakmaz oldu. Köpek çekiyorlar bana.
Aa, Fisun Hanım lütfen ama.
Ne lütfeni be? Ne lütfeni?
Tamam, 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 tamam Fisun, tamam. Üzgünsün, moralin bozuk, tamam.
Ama hırsını bu günahsız insanlardan çıkarma yavrum. Başka yemek istiyorsan güzellikle söylersin, yaparlar hemen.
Sen de hemen onlara arka çık anne. Beni tutacağına şu hizmetçileri tut. Tabii. Oğlum beni terk etti ya.
Füsun, benimle güzel konuş. Kimseyi tuttuğum yok benim. İnsan gibi söylemeyi bilirsen herkes etrafında pervane olur senin. Of! Ne bu sinir yavrum? Yapma, yazık. İlaçlarını almadın mı yoksa? Ha?
Anne. Çok kötüyüm ben. Çok kötüyüm. Ölmek istiyorum.
Duymayayım bir daha. Ay Allah korusun. Ay. Almadın ilaçlarını değil mi? Gel vereyim. Gel. Gel. Hadi kızım. Güzel kızım. Gel canım, gel.
Kötüymüş. Beter ol inşallah. Şşş, nasıl konuşuyorsun sen be?
Manyak ya, manyak. Böyle kadını tabii aldatır kocası. Ben Ali Kemal abiye acıyorum valla.
Nesi varmış acınacak? O da adam olsaydı da ezdirmeseydi kendini. Bırak şimdi bunları da patlıcanları çıkar dolaptan, bir an önce yapalım şunun yemeğini.
Zıkkım yiyesice.
Vallahi Nadide Hanım'ın hatırı olmasa bir dakika durmam bu evde. Bu gidişle duramayacağım zaten.
Sanki ben dururum.